Oy. Oh kadan alım seni. Vay. Vay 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 vay. Ula dünyaya ne için geldik? Ula dünyaya ula yemek için geldik ya. Çiz, çiz, çiz. Vah vah vay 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 vay. Hop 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 hop. Oh işte kimse yok. Mal deliye oldu. Lan ne delisi oğlum? Ahıllı adam yer, ahıllı adam. Deli yiyemez. Oh kadın alım senin. Evde kimse yok. Yalnız kaldım kardeş, yalnız. Oy anam oy. Oy oy. Ulan Abacıoğlu lahmacunu da güzel yapmışsın Abacıoğlu. Oh bak. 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 Bak oh. elli beş tane lahmacun bugün bende.